Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Ee, ya aslında bugün hiç video çekmeye niyetim yoktu. Canım çok sıkkın. Gerçekten canım çok sıkkın. Özel hayat, sağlık, sıhhat yerinde. Çok şükür bomba gibiyim her zamanki gibi. İş hayatı güzel ama neyse işte o kişi biliyor. Nasıl olsa o videoları da izlemiyor. Önemli değil. Arkamda yine Fashion T V var. Fashion T V dondu. Olabilir. E, çünkü telifle karşılaşıyoruz. Siz zaten videoları izlemediğiniz için e, geçen videoda anlattım. E, bir telifle karşılaştık. Bir tane videoyu sildi. Müzeyyen'in başrollerde olduğu. Neyse şimdi maça gelelim. Galatasaray üç bir kaybetti. E, ya şimdi e, bu takımın özgüveni yerlerde. Bu takımın özgüveni yerlerde olduğunu Fatih Hoca da takımın başındayken söylüyorduk zaten. Yalnız işin ilginç tarafı e, bu takımın özgüvenin yerlerde olmasının iki tane sebebi var. Bir tanesi e, maç kaybetmesi elbette. Puan kazanamaması, alt sıralara düşmesi elbette, eyvallah. Bir diğeri de bunun sebepleri. Siz bunun sebeplerini e, Galatasaray taraftarı çok iyi anlayamadı. Başkan anladı, anlamazdan geldi. Şimdi e, Hatay maçına bakıyorsun. Bugün kaybettiğin Kasımpaşa maçına bakıyorsun. Abi ne zaman kritik bir yerde hakemle ilgili bir şey olsa Galatasaray'ın aleyhine veriliyor bu. Siz bunu bir türlü anlamadınız. Siz sadece skora bakıp Fatih Hoca gitsin dediniz. Arkadaş Fatih Terim Yılmaz Vural değil ki. Son dört beş maç kala düşmeye oynayan takıma gidip üç yüz bin dolarına alan, alan adam değil ki. Bu adam sistem kuran, kadro kuran falan bir adamdı ama siz bunu anlamadınız. Başkanın da işine geldi bu. Hocayı gönderdi. Bak bu takıma, bu takımın özgüvenini yeniden sağlatacak, bu, bunu getirecek adam Fatih Terim'den başkası değildi. Birazcık kafasını, kafanızı kullansanız çözeceksiniz bunu ama işte taraftarlık giriyor işin içine. Yani böyle bir durum var ne yazık ki. E şimdi Guardiola'nın yardımcısı işte şöyle falan. Abi kaç kere hakem oyunu başlatın diye savunmaya, kaleciye uyarı yaptı. İlla ki o topu ceza sahası içinde paslaşarak çıkmak istiyorlar. Ve baskı yedi kaç kere, kaç kere. Fatih Hoca zamanında da yiyorduk. Ama bu kadar değildi. Yani on dakikada beş kere baskı yemezsin usta. Ve bak bu işte bir yanlışlık var. Yani sonra kusura bakmayın da Alparslan Van Aanholt ile orta sahanın ortasını tutamazsın. Böyle bir manyaklık yok. Kusura bakmayın yani. Saçma bu. Ya hani bu adam sekiz haftadır takımı seyrediyordu. Ne oldu şimdi?
Adamı getiriyorlar. Diyorlar ki adama, Fatih Terim'in yardımcısı olarak biz görüştük onunla diyorlar. Ki bazıları yalan olduğunu söylüyor. Zaten as hoca olarak getirdiklerini söylüyorlar. Çocuğum bir dur. Ondan sonra yardımcı hoca diyor, diyorlar. Sonra A takım hocası olarak, A takım teknik direktörü olarak sözleşme imzalıyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya bizde dalga geçiyorlar. Alenen Galatasaray taraftarıyla dalga geçiyorlar. İsmail Çipe'ydi, bilmem neydi. Bunlara, bunlara takılmıyorum ama e, sen oyuncu değişikliği yapıyorsun. Ya, hani acayip bir hocaydı ya bu. Fe, çok acayipti hani Guardiola'nın yardımcısı falan. Ar, hani fotoğraf paylaştılar koca göbekli Arda. E, Arda'yı gel aldı gene oyuna. Oğulcan'ı aldı oyuna. Bari Oğulcan'ı santrafor oynat. O çocuğun asıl mevkisi santrafor. Sonradan sağ açığa devşirilmiş. Fatih Hoca zamanında da sağ bekte denenmiş bir adam. Ama o çocuk aslında santrafor. Golcü bir çocuk. Zaten fiziğinden belli değil mi? Oğulcan'ı görsen bir yerde sokakta söyleyeceğin iki tane mevki var. Ya stopersin sen çocuğum diyeceksin. Ya santrafor diyeceksin. Adamın fiziği belli. Bakışları belli. Herif, herifin gözleri gol için parlıyor. Ama Galatasaray'da iyi santraforlar olduğu için o santraforda oynayamadı. E şu anda yok. Şu anda yok. O zaman santrafor al. Almıyorsun. Kusura bakmayın. Hani geçen maç dedim ki bu, bunun Torrent'le bir alakası yok falan. E ama Torrent şu anda şey yapmak istiyor. Müdahale etmek istiyor. Benim diyor yani artık ben diyor buradayım ve ben bu kadroya müdahale edeceğim. Kendi dokunuşumu yapacağım. Aga böyle yapamazsın. Adamı Fatih Hoca'yı gönderdiniz. Bütün yardımcılarını gönderdiniz. sekiz haftadır sekiz maçtır izliyormuş falan diyor to- Torrent diyorsunuz. Abi analizci alsaydınız o zaman. Madem öyle. Ki gerçi bunu gördüğümüz kadarıyla analizci de olmaz ya. Bak bu takımı yine yine federasyona rağmen, hakemlere rağmen, iktidara rağmen toparlayacak tek adam Fatih Terim'di. Bunu yönetim gönderdi ve artık Burak Elmas'ın istifa etmesi gerek. Çünkü anlaşıldığı kadarıyla asli görevini yerine getirdi. Fatih Hoca'yı gönderdi ve fakat hakemlerin bize karşı tavrı değişmedi. Ya da biri de diyecek ki Servet Yardımcı. Ya diyecek Servet abi, Nihat abi, Abdullah abi bak biz Mehmet abi biz Fatih Hoca'yı da gönderdik. Ama hala bize böyle yapılıyor. Hani aramızda kalsın. Ben kimseye söyleyemem falan gibi konuşması lazım. Konuşacaklar mı? Konuşmuyor. Sahadaki oyun. Ya gal biz pozisyona giriyorduk. Arkadaşlar pozisyona. Bu takım pozisyona giriyordu. Artık pozisyona bile giremiyor. Farkında mısınız? Hani cılız atak falan bile değil.
Böyle kontra yapmıyorduk biz. Yani rakip topu sektiriyor, biz alıyoruz gidiyoruz değil. Kornerden çıkan topla dört beş pasla, ne diyorlar ona yeniler, geçiş oyunuyla gol buluyorduk biz. Hızlı atakla gol buluyorduk. Kontratak değildi onlar. Organize ataktı onlar. Yani şimdi şey diyor ya bir bazı çok bilenler, F M'ci tayfa. Daha organize oldu takım falan. Ben geçen videoda anlattım. Gerçi de, tabii dediğim gibi siz seyretmeniz için organize atak mı? Öyle bir şey yok lan. Bak, organize kontratak bin dokuz yüz seksen beş senesinde Platini'li, Boniek'li, Rossi'li Juventus'un oynadığıydı. Okey. Bu da bir anlaşalım. Gerçi çoğunuzun yaşı yetmez. Neyse ya, sinirleniyorum ben. Durup dururken bana video çektiriyorsunuz. Zaten içim kan ağlıyor. Öpüyorum sizi. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.